Avrupa'da Sağlık Programı'ndan hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Cahit Vural. Merhabalar.
Merhaba.
Hocam az önce bir eğitiminizi izledik. Silhouette ip. Nedir bize tam olarak ve diğer iplerden farkı açıklayabilir misiniz?
Tabii. Silhouette iplerle yüzde hem kolajeni hem elastini tetikleyerek aslında yüzün kendi kendine gençleşmesini sağlayacak bir askılama yöntemi yapıyoruz. Burada koni sistemiyle, FDA'nin de onayladığı koni sistemiyle gerçekten yüzde lifting dediğimiz, yani yüzü yukarı kaldırma işlemini olabilecek en doğal yöntemle. Aslında işin içinde askılama var. Elbette yukarıya yüzü alabiliyoruz ama dokuya çok iyi entegre olan, dokuya çok iyi penetre olan bu koniler aslında yüzde bir gençleşme sürecini de başlatıyorlar. Dolayısıyla aslında evet, yani bir taşta iki kuş vurmuş oluyoruz.
Anti-aging özelliği gibi.
Hastalar için bence en kabul edilebilir ve en güzel tarafı genç hastalara da uygulanabilir olması. Yani hasta bize geldiği zaman yüzümde hocam ben henüz ip için bence erken olduğunu düşünüyorum ama dediğinde biz de diyoruz ki bak, Silhouette Soft bildiğin iplerden değil, bu iplikle aslında yüzünde kendi mekanizmalarını hayata geçirerek elastini, kolajeni, lifting etkisini de istediğimiz oranda bırakarak yüzde gençleşme yapabiliyoruz diyoruz.
Peki diğer iplerde bu yok mu hocam?
Yani aslında kolajen ve elastini tetiklemesi açısından ipin dokuya çok iyi entegre olması açısından diğer iplere göre daha üstün diyebiliriz.
Peki en çok merak ettiğim hangi cilt tipine ya da yüz deriyle alakalı muhtemelen uygulanamaz bu?
Yüzü hacimli, gerçekten yüzünde sarkma olmayan ama yüzü şişman gözüken, daha yuvarlak gözüken hastalarda ip ilk önceliğimiz olmuyor.
Bir de şunu sormak istiyorum. Kendimden örnek vererek cilt yapım mesela çok ince hocam ve kolajen doku çok az. Böyle bir yüze bu ipi uyguladığınızda ipin görülme olasılığı ne kadar ya da dışarıdan hissedilme olasılığı ne kadar olur?
Şimdi Silhouette Soft uygulaması aslında cildin altında, yani yumuşak dokunun içinde olduğu için cildiniz ince olması, gevşek olması ve hatta daha sarkık olması Silhouette Soft için bir avantaj. Biz aslında hep hastaların da bazen bu konuda yanıldıklarını düşünüyorum. İpi cilde takıldığını zannediyorlar. Aslında ip cilde takılmıyor. İp cildin altındaki cildi destekleyen bir yumuşak dokuya takılıyor ve dolayısıyla siz o yumuşak dokuyu yukarı alırken cildi de onunla birlikte yukarı çekmiş oluyorsunuz.
Peki en ince ciltte bile o doku var mıdır?
Silhouette Soft'u doku var. Herkeste var o doku. Ama ben hastalara ona bir parantez açalım. Hakikaten gerçekten bir dirhem et bin ayıbı örter bizim atalarımızın sözü biliyorsunuz.
<laughs> Evet, çok güzel bir söz o.
Şimdi Silhouette Soft uyguladık ve hastaya bir lifting etkisi sağladık.
Cilt altına bir de hacim kazandırmak ihtiyacımız doğdu. Ve aslında belki ip yapmasaydık da dolgularla yüze bir hacim kazandırabilirdik. İşte Silhouette Soft burada bizim dolguya olan gereksinimimizi azaltıyor. Yani biz önce ipleri yapıyoruz. Yüze biraz lifting, biraz gençleşme ve hücresel yenilenme mekanizmalarını hayata geçirdik. Sonra dolguyla da daha az miktarda dolguyla da yüzü daha fresh ve canlı gösterebiliyoruz.
Peki tam etkisini göstermesi ve kalıcılığı ne kadar sürüyor?
Silhouette Soft askılama yöntemlerinde ben aslında 2 yıl sizin yüzünüzü fresh tutacak diyorum. Ama bu şu demek değil. 2 yıl sonra ipler ortadan kayboldu ve yüz bir anda pof diye aşağı doğru geldi demek değil.
O da yavaş yavaş yaşlanma süreci gibi.
<clears throat> O da yavaş yavaş. Aslında 2 yıl sonra sizin bize tekrar uğramanız lazım. Biz size bu uygulamayı destekleyecek belki gene bir askılama veya belki de başka uygulamalarla yüzü daha fresh tutmanın yoluna bakmalıyız diyorum. Yani ben ip yaptırdım, yıllarca hiçbir şey yaptırmadan o freshliği korurum dememek adına biz 2 yıl diyoruz aslında hastalara.
Peki yüzde hangi bölgelere tam olarak uygulanıyor? Uygulanamayan yerler var mı diye sorayım.
Şöyle söyleyeyim, yani daha çok sevdiğimiz bizim nazolabial oluk ve marionet çizgileri ve gıdı bölgesi, orta yüzdeki sarkmalar, bunların hepsinde Silhouette Soft ip askılama çok etkin ve gerçekten iyi rol alıyor. Kaşla ilgili kaşın askılamasını da Silhouette Soft sıklıkla tercih edebiliyoruz.
Evet, eğitimde onu da gördük, kaşı da.
Eğitimde de yaptık. Evet, kaşı da kaldırabiliyoruz. Kaşta bir tek dezavantajı mobil bir ayrı alan olduğu için, yani hareketli bir alan olduğu için ip askılama diğer alanlara göre o yoğunlukta ve o derecede aslında bize destek olmuyor. Çünkü ip çok mobil alanlarda yakaladığı dokuya aynı sertlikte ve güçlükte tutunamıyor. Dolayısıyla yani biz de gene yüzün gözün altından alt yüz bölümünde iple gerçekten iyi sonuçlar alabilirken kaşta aldığımız sonuç ona göre kıyasla biraz daha zayıf diyebiliriz.
Peki kaşı kaldırırken yine alttan yüzle birlikte mi kaldırıyorsunuz hocam? Kaş için girilen yer ayrı mı?
Kaş için girilen yer ayrı. Yani kaşı da hemen kaşından bir dik çizgi ve kaşın kenarında bir L gibi bir burada bir tasarım yapıyoruz. Yani o tamamen üst bölgede kalıyor o tasarım. Ama yüzün diğer kısımları için de bu alanlarda, saçlı deriyi de içine alan alanlarda bir tasarım yapıyoruz.
Hangi tip ciltlerde çok iyi sonuç alınıyor?
Aslında benim beğendiğim hasta tipi belki birazcık kilo vermiş. Hatta ben obezite cerrahisi olmuş hastalara da 3. 4. aydan sonra bize gelin, yüzünüz aşağı gelmesin, biz ona tedbir amaçlı askılama yapalım diyorum. Çünkü yüz içi boşalınca yavaş yavaş deri kendisini bırakıyor. Biz diyoruz ki bakın gelin de bırakmadan kendini yakalayalım ve onu bir noktada tutalım diyoruz.
Hacim kaybı olmuş, birazcık da yaş almış hastalarda deri sarkmış, işte ne bileyim çene hattında bu buldoklar oluşmuş, işte ne bileyim nazolabial oluk diyoruz, oluk derinleşmiş hastaların hepsinde ip askılamayla çok iyi sonuçlar alıyoruz. Bence en olumlu noktaları olabildiğince organik bir yöntem uyguluyoruz. Yani ben bazı cerrahi toplantılarda da konuşuyoruz. İp askılama hastalarının ameliyatlara ileride olabilecek bir yüz germe ameliyatına engel olduğuna dair de bazı otörlerin görüşleri var. Silhouette Soft burada bence dengeleri bozan bir sistemin içinde. Çünkü Silhouette Soft 4-5 yıl sonra ameliyata giden bir hastada cilt altında göremeyeceğiniz, yani o ameliyat sırasında karşılaşmayacağınız bir yapıya sahip.
Peki ipin sayısı önemli mi hocam? Yani tamam, cilt yapısına mutlaka doğru orantılı ip kullanılıyordur ama onları daha fazla kullanmak ekstra hani cildi askıda tutma anlamında da faydası var mı?
Aslında şöyle, ben bunlar hep yüzde takım takım kullanıyoruz ip sayılarını. Yüzde ilk başlangıçta ihtiyaca göre bazen bir takım bazen iki takımla başlıyorum. Hastalara şöyle diyorum. Mesela gelin 6 ay sonra bir sene sonra bana tekrar uğrayın. Yüzün bir kısmı, belli kısımları toparlanıp diğer kısımlarda bir eksiklik varsa oralara da Silhouette Soft'la askılama yapalım. Böylece süreç birbirini desteklesin. Yani bir ip hücresel mekanizmaları hayata geçirdi, liftingi sağladı. Sonra aradan geçen bir yıl sonra yapılan diğer ip de gene aynı kaskatı tekrar hayata geçirdi. Dolayısıyla böyle bitmeyen bir etki, yani birbirini arttıran, tetikleyen bir mekanizma sağlanabilir.
Peki bu işlem uygulandıktan sonra sonradan asimetri oluşma olasılığı var mı hocam?
Yüzün sağ ve solu hiçbir zaman %100 simetrik olamıyor.
Zaten farklı.
Ama işleme bağlı asimetri ben hani belki de 1000'in üzerinde işlem yapmışımdır askılama. Hiç görmedim. Yani Silhouette Soft'un dokudaki penetrasyonu, yani onun içine entegrasyonu, aynı sizin dokunuz gibi davranabilmesi sayesinde, esnekliği sayesinde bunu onun kazandırdığı bu aerodinamik yapısı aslında yüzde asimetriyi de birazcık engelliyor. Siz mimik kullanırken de yüzde aslında Silhouette Soft'un esnediğini, Silhouette Soft'un aslında o alanda da gayet hareketli ve o dinamik yapıya uyum sağladığını görebiliyorsunuz.
Peki yurt dışından gelen hastalara uygulanan prosedür nasıl oluyor? Aynı gün gidebiliyorlar mı? Kontrol var mı?
Ben kendi yani hem yurt içinde hem yurt dışından gelen hastalar için aynı gün içinde işlem yapabiliyoruz. Hastalara ne bileyim bir ağrı kesici, bir antibiyotik bile yazmıyoruz. Herhangi bir medikal önerimiz olmuyor. İlk hafta sadece işte büyük lokmalarla ne bileyim elmayı ısırarak yemeyin diyorum. Dilimleyerek yiyin.
Hı hı.
Çok sert çiğnenecek gıdalardan uzak durun. Daha yumuşak şeyler yiyin diyorum. Onun dışında hiç ek önerimiz olmuyor. Biz hastalarımızı birinci aylarında Hani gösterilen etkinin o fresh halini görebilmek için bir kontrole çağırıyoruz. Ama çoğunlukla bir işleme ihtiyaç, evet, fotoğraflarını, eski fotoğraflarını, hani nasıl göründüklerini, yeni hallerinin nasıl olduğunu merak ettiğimiz için çağırıyoruz.
Fotoğraf.
Onun dışında hani ek bir işleme çoğunlukla ihtiyaç duymuyoruz.
Peki gelme yerine WhatsApp'tan fotoğraf yollama suretiyle de gerçekleşebiliyor mu bu?
<laughs> E tabii zaten evet, evet.
Gelip gitmesi zor olan hastalar için soruyorum.
Zaten yurt dışı hastalarımız ameliyatları da biliyorsunuz çoğunlukla geliyorlar.
Evet.
Genellikle bu dijital ortamın artık katkıları oldu bize. Hakikaten biz de öyle yapıyoruz. Gel bize fotoğraflarını yolla diyoruz. Fotoğraflarla, bazen canlı konuşmalarla, yani görüntüleme yöntemlerini kullanarak görüyoruz ve orada aslında muayene yapmış oluyoruz diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.